Merhaba arkadaşlar, kanalıma herkese merhaba. Uzun zaman oldu, uzun zamandır da köydeyiz. Bugün sizlerle beraber ev değirmeni gibi bir şey yapacağız. Yani evde öğütme işini yapacağız.
El değirmenle.
Anneanne, şimdi sen ne yapıyorsun?
El değirmenle arpa buğday kavurmuşum. Kavut yapacağım.
Evet, duydunuz. Anneannem arpa ve buğday, şöyle göstereyim.
Sacda kavurmuş.
Sacda kavrulmuş ev değirmeniyle anneannem şöyle bir çekiyor.
El değirmenle çekiyor.
Bu, bu ilk hali.
Un oluyor.
Bu da öğütüldükten sonraki hali. Şöyle. Uzun zaman oldu. Arkadaşlar bir şöyle de bunlar da değirmen taşı. Anneannem arada bir sadece bu arpa buğdayını şuradaki deliğe koyuyor. Çevirdiğinde de direkt un oluyor.
Un oluyor.
Böyle. Bundan da çok güzel yemekler yapılıyor. Burası em, Tunceli'nin Karmaz köyüne yönelik yemekler yapılıyor
Tunceli. Benim köy.
Merhaba arkadaşlar.
bundan. Bu da benim kardeşim İnce.
Ben İnce.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oyun oynadım.
Beğendiyseniz beğendim tuşuna basın. Güle güle. Heh, tamam.
Merçene.